Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda da erikte sonbahar kış şekil budaması yapacağız. Aralığın 12'sindeyiz, 2023 İstanbul'dayız arkadaşlar. Hava güzel. Şu an bunları alabiliriz. Yapraklarda gördüğünüz gibi %40'ından fazlası döküldü. Bundan dolayı şu an bunu yapabiliriz. Bundaki yapmamdaki amaç arkadaşlar, burada incir ağacım var. Burada da güllerim var. Bu dalların bunların üzerine gelip kapatmasını engellemek için şu an tam zaman alacağım. Bir de arkadaşlar şu noktayı görüyorsunuz. Aşı uyuşmazlığına gidiyor. Alttaki anaç yavaş gelişiyor. Bu biraz daha büyük gelişiyor. Bu gibi dal çıkarmalar yapar iseniz buradaki bu uyuşmazlığı da yavaşlatmış olursunuz arkadaşlar. Önceliğim şunu buradan almak. Bunu alırken de çapraz keseceğiz arkadaşlar. Yani açılı keseceğiz. En aşağı bir 15 derecelik bir açıyla kesmemiz lazım. Bakın arkadaşlar, burasını şu 2 santimlik bir bıraktım. Ağaç burasını kapatacak. Bunun gibi aynı şekilde. Eğer sıfır kesseydim bu gövdeye de su alarak gövdenin çürümesini sağlayacaktı, sebep olacaktık. Şimdi diğer de bu arkadaşlar. Bunu da aynı şekilde keseceğim, çıkaracağım. Bunu bahçenin içine doğru vereceğim. Hem buradaki ağaçların üzerinden çekeceğim şeyi, erik ağacını. Hem de söylediğim gibi buradaki aşı uyuşmazlığını da yavaşlatmış olacağız. Sol elle biraz zor oluyor kesmek arkadaşlar. Evet. Bunu da bu şekilde çıkardık. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz ne söyledim. Açıyla keseceğiz ki sular buradan içeri girmesin. Bunu da bu şekilde. Bu gövde çok güzel kaldı. Tek gövde kaldı.
Sonbahar kış budamalarında erikte yaptığımız bu budama hem mevcut anacı daha güzel geliştirecek. Bahçe içine aldık. Şurada gördüğünüz şekilde ben alayım onu. Şurada gördüğünüz şekilde bu incirlerin üzerine gelmesini engelledik. Burada da bu güllerin ve diğer meyvelerin komşu tarafına geçmesini önledik. Görüyorsunuz. Burada da güllerimiz vardı. Söylediğim gibi açıyla kestik arkadaşlar. Şu an görüyorsunuz. Bu mürdüm eriğimdi benim. Yaklaşık 5 seneden fazla oldu yapalı bunu. Arkadaşlar yine söylüyorum. 5 sene ve üzeri ağaçlarınızda yapacağınız budamalarda lütfen ama lütfen dal çıkarın arkadaşlar. Dal çıkarın çünkü dal çıkardığınız zaman hem ağacın fizyolojisini değiştireceğiz. Ağaç yeniden bir şekil alacak. Mevcut büyük dalları bırakarak bakın iki tane dalı aldım ben oradan. Şimdi sağdaki dalı geliştirecek ve çok şekilli çok güzel bir 3-4 dallı bir tane eriğimiz oldu. Mevcut diğer dallarda çıkardım. Bunlardan ben şimdi bir iki tanesinin güzellerini kalem yapacağım. Çelik yapacağım. Toprağa saksıya koyacağım. Onlar da tuttuğu zaman ileride isteyen arkadaşlara, dostlara da sahiplendireceğiz arkadaşlar. Tarih 10 Aralık, 12 Aralık düzeltiyorum. 2023 İstanbul'dayız. Şu an havalar çok güzel. Soğuk da değil. Bunları yapın, bunları kesin. Bu açılan noktalarda fazla büyük olduğu zaman çamur vurun arkadaşlar. Ben çamur kullanıyorum. Onun dışında su tut falan vurursanız su tut genelde yakıyor ağacı. Ben tercih etmiyorum. Ya böyle bırakıyorum ya da çamur vuruyorum. Şu an bir haftaki süreçte hiç yağmur da gözükmüyor. Bundan dolayı da bir şey yapmayı da düşünmüyorum ama yine de şey yapmak için bunlara bir çamur vuracağım. Evet, şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar çamur yapıyorum böyle. Bu buna yeterlidir. Buna su tut vurduğunuz zaman su tut bu ağaçları genelde kurutuyor arkadaşlar. Umarım faydalı olmuşumdur. Şekil ve verim budaması yaptık. Gelecek sene. Ben her zaman söylüyorum arkadaşlar. Bakın bu budamaları şu meyve gözleri oluşmadan yapmayın. Yani daha önce budama yapan arkadaşlar Ne oluyor? Yeşilken, yapraklar üzerindeyken alıyorlar. Bakın burada kaç tane meyve gözü var. Görüyor musunuz? Bu dalı geliyor buradan kesiyor, sana bırakıyor bir tane meyve gözü. Onun da meyve oluştuğu zaman yarısı kurtlu, yarısı da hastalıklı oluyor. Verim de alamıyorsunuz ama o budama yapan arkadaş parasını alıp gidiyor. Sizi de bir şekilde mağdur ediyor. Siz de bunun farkında değilsiniz. İş yaptırdığınızı sanıyorsunuz ama öyle değil. Bundan dolayı arkadaşlar yapraklar dökülmeden %40'ı bakın. %40'ı dökülmeden yapmayın. Çünkü bu meyve gözlerini görüyorsunuz. Bu meyve gözleri çıkmadan bakın burada da meyve gözü var. Budama yaptırırsanız sizin ağacınız, sizin veriminiz gider. Kaybınız sizin kaybınız olur. Başka da yapan insan zaten parasını alıp gidecektir. Arkadaşlar ağacın budadıktan sonraki son hali. Bakın bu dalı kendime bıraktım. Daha doğrusu bahçenin içine bıraktım. Yanındaki iki tane dalı aldım. Son halimiz bu. Çok güzel olduğunu düşünüyorum. Bahçede kaldı. Bu alanda, şu alanda gördüğünüz gibi açıldı. İncirinin üstüne, gülün üzerine de gelmiyor artık. Evet. Mürdüm eriğimizin son hali bu. Diğer dallarını da çelik yapacağız. Bakın. Bu gibi ağaçlarda, 5 yaşın üzerindeki ağaçlarda dediğim gibi arkadaşlar dal mutlaka çıkarın ki ağaç gençleşsin ve diğer dışarı çıkan şeylerde, dalları da böylece terbiye etmiş olursunuz arkadaşlar. Komple ağaç şu an benim bahçemde kaldı. Dışarı çıkmadı, sağa sola yatmadı. Bunun etkisini de bu yazki meyvelerde göreceğiz arkadaşlar. Hem söylediğim gibi aşı uyuşmazlığını yavaşlatacağız. Hem de yeni bir dal, yeni bir yön verdik ağaca. Şekil verdik. Bunu bu şekilde koruyacağız artık. Burada da aşıladığımız incirlerimiz vardı. O incirler de artık kendi büyüdüğü zaman, sağlamlaştığı zaman onu da terbiyesini yapıp ayıracağımız dalı bırakacağız. Gerisini çıkaracağız arkadaşlar. 4 tane göz var orada. Kalem var. Böylelikle erik ağacının budamasını tamamladık. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.